Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilara. Bugün Elif ile pet takası yapıyorum. Kanalıma abone olmuşsanız ve like atmışsanız hemen videoya geçelim. Elif'i çok ama çok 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 özledim. Elif'i çok seviyorum canım benim. Ay pardon. Ay pardon. Yanlışlıkla çıktım. Ne verelim Elif'e? Elif bazı güncellerde olamadı, ona ne verelim? Kardan dostu var mı acaba? Kardan dostu var mı? Kardan dost vereceğim. <clears throat> Oo, çok iyi bir şey verdi. Ben ona tabii ki de kardan dost vermeyeceğim. Bir dakika, ne vereceğim ben ona? Almak istiyorum, çok istiyorum ya. Ya canım benim Elif'im ya. Benim Elif'im bu. Ay. Onu çok seviyorum. Bekle, takas alacağım. Canım ya. Seni çok seviyorum. Ve çok özledim. Ben ona hemen ne vereyim? Rakım bu güncelde olmadı. İki ayaklı çok seviyordum ama iki ayaklı rakımımı veriyorum. Elif için her şey değer. Çünkü Elif'i o kadar çok seviyorum ki her şey onun için değerli. Ha olmuş bu. Yok olmamış bu kadar. Güncelde. Elif, Elif bir dur. Elif'im için her şey değerli. Canım ya, çok seviyorum. Hani bu güncelde olamadı ya, ona ne vermeliyim? Acaba güncelde olmayan bir şey vermeliyim. Ama bu güncelde olmayan. Bakayım ne vereyim.
Calavera. Ama Calavera'sı var mı hiç bilmiyorum ama Calavera vermek istedim ben ona aniden. İçimden geliyor. Yani ben <laughs> Elif bu güncellerde olamadı. Bilmiyorum ama Calavera güncellemesinde var mıydı acaba? Var. Olabilir mi? Bilmiyorum ama. Elif herhangi verse var. Yani benim için önemli değil. Herhangi verebilir. Bu arada arkadaşlar beni üç yüz abone yapar mısınız? iki yüz seksen dokuzda kaldım. Arkadaşlarım bana abone oldular. Aa, herhangi versin. Aa, arkadaşım bana e, şey yapıyor. Almak ister misin dedim. Yani arkadaşım abone oldu. Ne olur siz de yani arkadaşınıza söyleyin. Aha. Gerçekten mi? Aa ya. Ben punk boynuzu vermeye kararlaştım. Şaka yapacağım. İlk önce ne katacağım ona? Bekleyin bakalım ne varmış. Bunlardan birini ablama vereceğim. Ne? Evet, punk boynuzun için daha zaten iki tane var. Bakın bende iki tane punk boynuzu var. Wow, dondum dondum. Son takasımızı da yapalım. Evet, Elif'ine verelim. Mavi kirpi verelim.
Ve son takasımıza geçtik. Kasmazsak. Ona son takasta benim verecek bir tık kalmadı. Aa, dondu. Akbaba vereceğim. Bir şey vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim de videomun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, kanalıma ücretsiz şekilde abone olmuşsunuz ve like atmışsınız. Niye dondu lan? Hoşça kalın. Hep Elif ve Dilara ile kalın. Son kez takas yolladı. Cep'i verelim. Hoşça kalın.